Herkese merhaba. Ben Ayşe Ebru Demirbaş. Mimarlık yüksek lisans öğrencisiyim. Konya Ereğli'de yaşamaktayım. Okul döneminde İstanbul'da yaşıyorum. Doğuş Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü iki bin on sekiz yılı mezunuyum. iki bin yirmi dönemi son dönemimde, e, Sürdürülebilirlik ve Yeşil Alanlar dersini aldım. Dersin yürütücüsü Semih Eryildiz. Ders kapsamı boyunca araştırmış olduğum Ekokent araştırması yaptım ve Ekokent kriterlerine uygun olan yabancı ve Türk yapılarını inceledim. Semih Eryildiz tarafından kaleme alınan Ekokent Çevreyi Geliştirici Kentleşme kitabını okuyarak makalemi oluşturmaya başladım. İnsanların yaşamları boyunca vazgeçilmezlerinden biri olan barınma ihtiyaçları yeni arayışlara neden olmuştur. İnsanların ihtiyaçlarının zamanla artması, çevrenin biçimlenmesine, yapıların genişlemesine sebep olmakta ve bu ihtiyaçların sonucunda doğa yok edilmeye başlanmıştır. Bu çalışmada ekokent kavramı tarih sürecinden başlayarak insan ihtiyacına göre ortaya çıkan ekokent kriterleri detaylı bir biçimde incelenmiştir. Ekokent nedir? Doğal kaynakların kısıtlı olduğu, insanlığın bu kaynakları bilinçsizce tüket-, tüketiminin onarılması güç sorunlar haline geleceği, yirminci yüzyılın ikinci yarısı ekolojik bilincin oluşmasını sağlamıştır. Kent merkezleri nüfus artışı sonucu oluşan kirliliğin ve doğal kaynak tüketiminin fazla olduğu yerler olduğundan çevre problemlerinin çıkışında ve giderilmesinde kritik noktalar oluşturmuşlardır. Kentsel ekoloji doğa ile iç içe kentler oluşturmayı hedeflerken farklı toplumlarda farklı algılanmış, bu farklılıklar çevresel problemlere neden olmuştur. Bu problemlerden ortaya çıkan kriterler, tasarım kriterleri şunlardır. Yenilenebilir enerji kaynak, atık yönetimi, su kullanımı, yeşil alan ve ulaşımdır. Yenilenebilir enerji kaynaklar biyokütle, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji ve okyanus enerjisidir. İkinci kriterimiz de atık yönetimi. Nüfus artışının getirmiş olduğu hava kirliliği ve açık ve açlık ölümlere neden oldu. Kirlilik, hava, su, toprak kirliliği ve gürültü kirliliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Modern kentlerde kirlenme sularda görülmeye başlanmıştır. Zehirli, cam, metal ve doğada uzun yıllar çözülemeyen atıklar toprağa karışarak yüksek oranda karbon salınımı yaparak hava kirliliğini meydana getirmektedir. Bu kirliliğin önüne geçmenin yollarından biri kentsel atık yönetimini sağlamaktır. Bu yönetim evsel, tıbbi atıklar ayrı toplayarak gerekli toplama merkezlerinin kurulması, taşınan ve toplanan atıkların geri kazanımı için geri dönüşüm tesislerinin kurulması ve sonrası bakımının yapılması gibi süreçler incelemeye yöneliktir.
Bir diğer kriterimiz ise su kullanımı. Su tüketimi minimum seviyeye getirmek için atık suların uygun yerlerde tekrar kullanılması, yağmur suları için biriktirme alanı oluşturup tekrar kullanılması, peyzaj alanlarda su korunumu olarak düzenlemesi gibi yöntemlerle su kullanımı sağlanmaktır. Peki binalarda su tüketimini nasıl azaltabiliriz? Düşük debili ürün kullanarak, alternatif kaynaklar üreterek su tüketimi düzeyini azaltarak, evsel atık sularını arıtarak tekrar kullanımını sağlayarak, yağmur sularını depolayarak tekrar kullanmak. Binalarda suyun bilinçli kullanılması için neler yapmalıyız? Su kullanımı azaltmak için muslukları havalı musluk, çift basmalı rezervuarla kullanmalıyız. Yağmur sularını depolayarak bahçe suları olarak kullanmalıyız. Atık suların arıtması ve miktarının azaltılması için yağmur suları ve drenajlardan gelen sular bir havuz toplayarak kullanımı sağlanmaktadır. Diğer kriterlerim yeşil alan. yirminci yüzyılın ilk başlarında modern mimarlık kongrelerinde Le Corbusier'in önceliğinde yeni fikirler ortaya çıktı. İlk yerde Howard tarafından tasarlanan Bahçekent çevre çalışmasıyla kendini sergilemektedir. Howard'a göre kentsel alan yüksek gelirler, iş imkanları, avantajları olan heyecan ve dezavantajı olan yaşam olanakları zayıf olduğu alanlardır. Kırsal alanın güzelliği, ekonomik altyapının zayıf olması, zayıf olmasından nüfus azalmalar mevcuttur. Kent ve kırları sentezleyerek üçüncü mıknatısı oluşturmuş, bu oluşumun amacı yüksek gelirlerin yanında düşük fiyatların, doğal güzelliklerin yanında insan yaşamını canlandırmak için tasarlanan alanlar ve ferah evlerin yanında özgürlüğün olduğu bir alan yaratmaktadır. En son kriterim olan ulaşım. Karma kullanımlı kentsel yaklaşım ve yerleşimler kentsel kompaktların sürdürülebilir ulaşım sistemini oluşturmak için tasarlanmalar gerekmektedir. Bisiklet ve yaya kullanımı yüksek yoğunluğu kentsel alanlara erişilebilirliğini arttırırken kullanım kolaylığını teşvik edici olmalıdır. Bu durum taşıt kullanımını en düşük seviyeye indirgeyerek kullanıcıların yürüme mesafesinde günlük işlerini yapabilmek için ihtiyaç duydukları fonksiyonların bir arada kullanılması bir kolaylık sağlamıştır. Böylece atık sorunu ile ortaya çıkacak büyük yolların inşası için harcanacak enerji azaltılmış olacaktır. Çalışmamın en sonunda yapmış olduğum matrix dört tane yabancı ve iki tane Türk olmak üzere bina inceledim. Bu binalar Desomhira binası, Harvard Okulu, Kaliforniya Bilim Akademisi, Borat Müzesi, Sabancı Üniversitesi Nanoteknoloji Merkezi, Eser Holding Merkez Ofisi. Ee, incelemiş olduğum binalar enerji kullanımı, su kullanımı, ulaşım, aldığı sertifikalar, kullanım amacı, yeri, tasarımcı mimarları ve en sonunda SWOT analizi yaparak matriximi oluşturdum ve makalemi bitirmiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.